Madem omurga hastalıklarından, yani kısmen de spinal cerrahiden bahsedeceğiz ki ana konumuz bence spinal cerrahi. O zaman omurga anatomisinden bahsetmekte fayda var. Omurga bildiğimiz gibi kafa tabanından, bu oksipital yani kafa arkamızdaki kemik, kafa tabanından leğen kemiğine, sakruma, hatta kuyruk sokumuna kadar uzanan bir yapı. Bildiğimiz gibi küçük kemik segmentlerinden oluşmakta. Vertebra ya da Türkçe karşılığı omur dediğimiz yapılardan, bu omurlar her biriyle arkada faset eklem dediğimiz eklem yapısıyla, önde de disk dokusuyla, ki disk dokusunun taşması biliyoruz, halk dilinde fıtık, birleşen bir yapı. Ama sadece eklem yapısından ya da sinir yapısından, kanalda uzanan omurilikten oluşmamakta. Etrafındaki, burada göremiyoruz, bağ dokusu, kas yapısı da omurga sağlığımız için son derece önemli. Kabaca tariflersek 7 tane boyun bölgesinde, 12 tane sırt bölgesinde, 5 tanesinde bel bölgesinde olmak üzere 24 tane omurdan oluşmakta boylu boyunca omurga. Sakrum kemiği altta 5 segmentten oluşmakta ama aslında tek bir yapı, bütün bir yapı. Arasında bir oynaklık söz konusu değil. Bu kanalın içerisinden beynimizin devamı, beyin sapından itibaren tüm omurilik geçmekte ve geçtiği süre boyunca ya vücuttan sinir dokusu almakta ya da vücudu besleyen sinir köklerini vermekte. Artık omurilik bel bölgesinde sonlansa da çoklu sinir lifleri olarak devam etmekte. Dolayısıyla omurga hastalıkları sadece basit bir ağrı sebebi olabileceği gibi tüm hayatımızı, tüm yaşantımızı etkileyen bir felç tablosuna da sebep olabilir. Çünkü beynimizin tüm vücudunu çalıştırması için omurilik, omurga içerisinde yer alan omurilik mutlaka gerekli.